İçimizde gerçekten büyük bir güç var. Kız çocukları olarak yapabileceğimizin sınırı yok. Ben bunu farkına vardım. Aydın Doğan Vakfı sayesinde e, rahat bir şekilde yoluma devam ettim. Hem eğitim hem kariyer anlamında. Dolayısıyla gerçekten güçlü kızlar, güçlü yarınlar mottosuna çok inanıyorum. Sizlerin de bu yolda güçlü bir şekilde e, ilerleyeceğine inancım tam.
Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği okumaya karar verdiğimde hani çıkınca ne yaparım konusunda çok da bir fikrim yoktu. Aydın Doğan Vakfı'nın bana sağladığı mentor Sanem Şimşek ilk görüşmelerimizde şey demişti bana: İleride daha çok gençsin, kendine yatırım yap. Koşu kulübüne gir, dans kulübüne gir. Dolayısıyla vereceğim tavsiye, ne yapacağına karar vermek yolunda bu minik adımları atmak için olabildiğince çok şey denemek. Başarısız olmaktan korkmamak, çünkü başarısızlık da aslında o kadar güzel bir öğrenim ki onu deneyimlemek verebileceğim en güzel tavsiye olurdu herhalde.
İstanbul özellikle Anadolu'dan ya da başka şehirlerden gelen öğrenciler ve kız çocukları için çok büyük. Bu büyüklüğün içerisinde kaybolmak çok mümkün. Bu kaybolmayı engellemek için buraya olan bağlılıklarını sürdürmelerini tavsiye ediyorum. Vakfın her türlü etkinliğine, her türlü projesine koşarak gelmeliler ve bir projeleri, bir niyetleri, bir emelleri varsa onu da onun da muhatabının en iyi şekilde vakıfta olduğunu da bilmeleri lazım. Çünkü kimse bu kadar gönüllü desteklemiyor hakikaten.